Günaydın. Başladı bizim mesai. Hep beraber dışarıya çıkıyoruz şimdi. Ben Tofu'nun tuvaletini yaptıracağım. Biraz gezeceğiz. Kocam da işe gidecek. O işe gitti. Biz Tof Tof'la eve geldik. Öğlen geleceği için ona bisküvi pastası yapıyorum. Çok seviyor bisküvi pastasını. Şekersiz puding varmış. Onunla yaptım. İçine biraz şeker ekledim. Bence tadı gayet güzel oluyor. Sonra lavaboları olmaya başlıyorum. Ne alaka ben de bilmiyorum. Daha yatağı bile toplamamışım. Geldim yatağı toplayacağım şimdi. Önden yemek hazırlığı yapacağım. Spordan geldikten sonra yiyeceğiz. Biber ve soğanları soteliyorum. Tavukları da güya kuşbaşı kestirmiştim ama kuşbaşından başka her şeye benzemiş. Onları da kestim o yüzden. Şimdi spora gidiyoruz. Evet, biraz hareketler yaptık. Eve geldim şimdi. Daha önceden biberlerle tavukları karıştırıyorum. Çili soslu yapacağım. Üstüne biraz çili sos ekledim. Hazır. Tofuya da sossuz ayırmıştım. O da onları bekliyor. Bugün de böyle bitti. Bye.